Daha önce bir kıyafetten etkilendiniz mi? Dış görünüşe güvenmenizi söylemiyorum tabii ki. Daha önce size bir eşya, bir gerçek, belki de favori tişörtünüz tarafından daha fazla kontrol hakkı verildi mi? Hiç kötü yönde etkilendiniz mi? Gerçek görünmüyor olsa bile devam eden yazı tamamen bir günlükten alınmıştır. Günlük, kötü şöhretli bilinmeyen bir katil tarafından yazılmıştır. Onun çalışmaları herkes tarafından bilindiği için kötü şöhretli deniliyor. Kimliği belirsiz, çünkü daha önce hiç yakalanmadı. Onun yaratılış hikayesi biraz sıra dışı aslında. Herhangi bir sorun yok. Kötü bir aileye sahip değil. Büyülü ya da paranormal güçler bulunmuyor. Bu hayat sadece kendisi tarafından seçilmiş ve o yalnız. Kimliğinin belirsiz olduğunu söylemiştik. Bu yüzden ondan artık kapşonlu adam olarak bahsedeceğiz. Gerçekten hava soğuktu ve benim soğuktan korunmak için giyebileceğim hiçbir kıyafetim yoktu. Tek sahip olduğum birkaç tişört ve kot pantolondu. Bugün ben de kendime kıyafet almaya karar verdim. Yaşadığım yerdeki yerel bir mağazaya gittim. İlginç ürünler yoktu fakat sarı renkte kapşonlu bir tişört hoşuma gitmişti. Denemeye karar verdim. Denedikten sonra tişörtün bana yakıştığını düşündüm ve satın aldım. Satın alırken bile üstümden çıkarmamıştım. Sıcak olmasını umursamıyordum. Bunun için de kendime harika şeyler yapabilecekmiş gibi hissediyordum. Kendimi aynada görünce istemsizce sırıttım. İnanılmaz hissediyordum. Bu durumu cidden açıklayamam. Sadece bu tişörtü aşırı beğenmiştim. Kapşonunu kapatmam gerekiyor gibi hissettim. Kapşon suratı tamamen örtmese de bir şeyleri, bir yerleri gizliyordu. Gece olmuştu bile. Bütün gün harika hissederek geçirmiştim. Zaman çevremde uçuşmuştu sanki. Şimdi yatacağım. Yarın anlatmaya devam ederim. Çok uzun bir hafta geçirdim. Tüm hafta boyunca harika hissettim. Koridorlarda böbürlene böbürlene yürüdüm. Kibirli göründüğümden emindim. Bu davranışlarım yüzünden olacak ki Jack bana meydan okudu. Çok sinirli görünüyordu. Bence yapılan hakaretleri görmezden gelmeyen birinin başkasının ailesi hakkında ileri geri konuşması rahatsız edici bir şey ki zaten bu beni kızdırmıştı. Daha sonra Jack bana bir yumruk patlattı. Hemen yerden kalktım. Hızlıca tartışma sırasında durduğumdan daha yakın bir pozisyona geldim. Tüm hafta boyunca mükemmel hissetmiştim. Kendime olan güven beni hep yukarıda tutmuştu. Karnına sertçe bir yumruk attım. Öne doğru eğilen Jack'i belinden kavrayarak havaya kaldırdım. Harika hissettiriyordu. Gerçekten harika.
Jack hala hastaneden çıkamamış. Çok fazla acı çekiyormuş ve sürekli kan tükürüyormuş. Ailesi bana telefonda anlatmıştı bunları. Ben de bunun üzerine birazcık düşündüm. Yumruğumun karnına değdiğinde ne kadar güzel hissettirdiğini. Çatallı çığlığının sesini. Bunu duymak güzel, dedim umursamazca. Jack'ın ne olduğu umurumda değildi. Onun acısı beni gülümsetiyordu. Bakmaya devam ediyordum. Aynaya bakmaya. Her zaman favori kapşonumu giyiyordum. Bu çok güçlendirici hissettiriyordu. Arkadaşlarım beni siyah kostümlü örümcek adam ile karşılaştırıyordu. Fakat örümcek adam elindeki güçten vazgeçmişti. Benim hiç öyle bir niyetim yok. Daha iyi bir yere göç etti cümlesi kulaklarımı çınlatıyordu. Jack çok fazla kan kaybından ölmüştü. Jack'in babası hastane ziyarete gittiğimde kişisel sağlık problemi yüzünden öldüğünü söylemişti. Fakat annesinin o bakışı aslında her şeyi özetliyordu. Onu öldürmüştüm. Hala onu vurmanın hazzını hissedebiliyordum. Şimdi ne yaptığımı ve ne kadar pişman olduğumu falan düşünmem gerek sanırım. Fakat bence pişmanlık aptalca bir duygu. Ve pişman olmam da gerekmiyor. Babam son zamanlarda benden kaçıyor ve annem sadece beni sevdiğini söylüyor. İkisi de büyük suçluluk hissetmemi istiyor. Fakat yapmam. Ya da daha doğrusu yapamam. Toplum içinde numara yapabilirim belki. Ama gerçek şu ki üzgün değilim. Örümcek Adam'ın hikayesi son zamanlarda beni daha çok düşündürmeye başladı. Ama neden kapşonum lanetli ya da ona benzer bir şey olsun ki? Jack'i tanıyan herkes bana düşmanca bakıyor. Konuştuğum herkes kendi sınıfımdan başka sınıfa transfer oldu ya da başka bir okula gitti. Öğretmenler beni görmezden geliyor. Herhangi bir kuralı çiğnediğim zaman bana yaklaşmıyorlar. Bugün tarih öğretmenime kalem fırlattım. Omzuna çarptı. Bir saniyeliğine durdu ve yaptığı şeye devam etti. Herkes ya benden nefret ediyor ve muhtemelen ölmemi istiyor ya da benden korkuyorlar. Yazılarım kendimi rahatsız hissettiğim tek yer. Beni kışkırttılar. Beni tehdit ettiler. Başka seçeneğim yoktu. Yoksa onlar beni öldürecekti. Kapşonluğum yüzümü bıçaktan korudu. Doğal olarak Rob'un elindeki bıçak benim elime geçti. Yani öyle demek istemedim.
Beş gün beni sorguladılar. Beş gün hücrede uyudum. Sonunda sadece nefsi müdafaa olduğuna karar verdiler. Annemle babamın konuşmalarını duyabiliyorum. Gitmemi istiyorlar. İkisi de korkuyor. Kapşonlunun beni değiştirdiğini ya da zehirlediğini düşünmek aptallık olurdu. Sadece güzel bir kapşonlu. Kendime çok yakıştırıyorum ve içinde kendime özgüvenli hissediyorum. Hırkanın kapşonunu kafama taktığım zamanları hatırlıyorum. Jack bana meydan okuduğu zaman takmıştım. O çocuklar beni öldürmeyi denediği zaman takmıştım. Vicdan azabı duymuyorum. Kontrolün bende olduğunu hissedebiliyorum. Deliliğin ne olduğunu çok iyi anladım artık. Onları öldürmek istemiştim. Hepsini öldürmek istemiştim. Sadece bir kıvılcım gerekiyordu. Anlamıştım. Annem ve babam beni rahatsız etmeye başlamıştı. Tıpkı öldürdüğüm diğerleri gibi.